Merhaba. Bugün felsefe tarihinin e, hem çok etkili hem de belki en çok yanlış anlaşılan isimlerinden birine, Friedrich Nietzsche'ye odaklanıyoruz. Elimizdeki çeşitli kaynaklardan, analizlerden yola çıkarak onun o karmaşık düşünce dünyasına şey, birlikte bir bakalım istiyoruz. Özellikle şu meşhur "Tanrı öldü" sözü ne anlama geliyor? Ya da üst insan neden bu kadar tartışılıyor hala? Amacımız bu yoğun konuyu sizin için biraz daha anlaşılır kılmak.
Evet, Nietzsche gerçekten de hem kışkırtıcı hem de çok katmanlı bir düşünür. Onu anlamaya çalışmak aslında modern düşüncenin temellerini ve karşılaştığı zorlukları da anlamak demek.
O zaman hemen başlayalım. Genelde ilk akla gelenle. Tanrı öldü. Şen Bilim'de, Zerdüşt'te geçiyor. Ne demek istiyor tam olarak? Yani basitçe Tanrı yoktur mu diyor.
Yani Tanrı derken sadece Hristiyanlık tanrısını değil, Batı medeniyetinin üzerine kurulu olduğu o mutlak hakikat, evrensel ahlak gibi hani o aşkın değer kaynaklarını kastediyor. Nietzsche'ye göre aydınlanma, bilim, rasyonalizm filan derken bu temel artık şey, inandırıcılarını yitirdi. Merkezden çekildi adeta.
Anladım. Yani şen bilimdeki o "onu biz öldürdük sen ve ben" ifadesi aslında bu kültürel değişime mi işaret ediyor? Bizim eserimiz mi bu durum?
Kesinlikle. Aynen öyle. Ama bu ölüm çok ciddi bir sorunu da beraberinde getiriyor: nihilizm.
Boşluk hissi yani.
Evet, değerlerin yıkılmasıyla ortaya çıkan o anlamsızlık, amaçsızlık hali. Belki sizin de modern hayatta hissettiğiniz bir şeydir bu zaman zaman. Nietzsche özellikle Hristiyan ahlakının, ki ona köle ahlakı der, yani o güçsüzlerin, yaşama hayır diyenlerin yarattığı biraz hınç temelli ahlakın da bu nihilizme katkı yaptığını düşünür. Hatta bazı yorumcular, Ahmet İnam gibi, Mehmet Türken gibi Nietzsche'nin tamamen Tanrı karşıtı olmadığını bile söyler. Belki de o Paulusçu geleneğin, hani o yaşamı küçümseyen Tanrı anlayışına karşı çıkıyordu aslında. İşte bu yüzden tüm değerlerin yeniden değerlendirilmesi çağrısı yapıyor. Eski, yaşamı olumlamayan değerler yerine yenilerini, yaşamı kucaklayanları koyalım diyor.
Peki bu boşluğa, bu nihilizm tehlikesine karşı Nietzsche'nin çözümü o çok konuşulan üst insan mı oluyor? Hani şu Süpermen'le karıştırılan kavram.
Evet, Übermensch onun cevabı ama dediğin gibi Süpermen'le alakası yok. Bu fiziksel bir güç değil, daha çok ahlaki, varoluşsal bir aşma durumu. Yani o geleneksel sürü ahlakının ötesine geçip kendi değerlerini yaratabilen kişi.
Kendi yolunu çizen yani.
Aynen, hayatı tüm zorluklarıyla, acılarıyla kabul eden, kucaklayan amor fati, kaderini sev, bağımsız, yaratıcı bir birey. Nietzsche için mesela Goethe, Sezar, Napolyon gibi figürler bu ideale yaklaşan örneklerdi. Onlar çünkü mevcut düzeni sarsıp kendi iradelerini ortaya koymuşlardı.
Üst insanın tam tersi ise son insan.
O kim peki?
Sadece konfor, güvenlik arayan, tek düzeleşmiş, hani o büyük tutkuları olmayan, sıradanlaşmış insan tipi.
Şu amor fati, yani kaderini sevmek, acıyı kucaklamak, bu çok çarpıcı. Schopenhauer'dan etkilenmiş ama ondan farklı düşünüyor galiba bu acı konusunda.
Çok doğru bir nokta. Schopenhauer acıdan kaçınmayı önerirken Nietzsche tam tersine acıyı, zorluğu, kişisel gelişim ve değer yaratımı için e, gerekli görüyor. O meşhur sözü var ya, beni öldürmeyen şey güçlendirir. Tam da bunu anlatıyor aslında.
Hayatı tümüyle onaylamak yani.
Kesinlikle. İyiyle, kötüyle, hatta bengi dönüş düşünce deneyi de bununla ilgili. Yani hayatını her şeyle, tüm sevinç ve acılarıyla sonsuz kere tekrar yaşamak ister miydin? Bu soruya tüm kalbinle evet diyebilmek, işte o yaşanmaya değer bir hayatın işareti ona göre. Amor Fati'nin zirvesi.
Bu bengi dönüş gibi fikirler hem çok güçlü hem de yoruma açık olunca Nietzsche'nin neden bu kadar zor anlaşıldığı da ortaya çıkıyor sanırım. Üslubu da çok farklı değil mi? Daha edebi, aforistmatik.
Evet, evet. Sistematik bir yapısı yok pek. Bu da onu zenginleştiriyor ama aynı zamanda yanlış yorumlara da maalesef çok açık hale getiriyor. En bilinen ve en korkunç yanlış yorumlama da Nazilerin üst insan kavramını kendi ırkçı ideolojileri için kullanmaları oldu.
Evet, o korkunç bir çarpıtma.
Korkunç. Übermensch'i sanki biyolojik olarak üstün bir ırk gibi yorumladılar. Oysa Nietzsche'nin derdi bireysel potansiyel, ahlak eleştirisi, insanın kendini aşmasıydı. Irkla falan ilgisi yoktu. Fikirlerinin bu şekilde kullanılmasına kesinlikle karşı çıkardı.
O zaman toparlayalım biraz. Nietzsche'nin Tanrı öldü sözüyle aslında Batı değerlerindeki bir krizi ve boşluğu anlattığını
Evet, bir teşhis koyduğunu.
ve üst insan kavramıyla da bu boşlukta nihilizme düşmeden kendi değerlerini yaratarak ve hayatı acısıyla tatlısıyla tümüyle kucaklayarak bir çıkış yolu önerdiğini konuştuk.
Önemini ve tabii o tehlikeli yanlış anlaşılmaları da unutmamak lazım.
Peki, uzmanımızın da altını çizdiği gibi bu fikirler bugün bize ne söylüyor?
Şöyle bir soruyla bitirebiliriz belki, doğrudan size yönelik. Eğer Nietzsche haklıysa ve o geleneksel dışsal değer kaynakları, Tanrı, mutlak doğrular vesaire gücünü yitirdiyse ve kendi değerlerimizi kendimiz yaratmak zorundaysak, siz kendi değerlerinizi neye göre belirliyorsunuz? Nasıl bir yol çiziyorsunuz? Hem o nihilizmin getirdiği anlamsızlık tuzağına düşmemek, hem de belki yaşamı daraltan eski kalıplara saplanmamak ya da o son insanın uyuşturan rahatlığına kapılmamak için ne yapıyorsunuz? Bu sanırım Nietzsche'nin bize bıraktığı ve hepimizin kendi içinde cevaplaması gereken temel sorulardan biri.